Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Elimde incelemem için fazla cihaz biriktiğinden dolayı uzun zamandır harika uygulamalar serisine video yapamıyordum. Ama artık bir boşluk buldum ve 12. bölüm ile karşınızdayım. Bu videoda 3 tane hem Android hem de iOS'ta olan uygulama, 2 tane sadece iOS'ta olan ve 3 tane de sadece Android'de olan uygulama ile toplamda 8 tane uygulamadan bahsedeceğim. Şimdi hazırsanız hızlıca uygulamalara geçelim. İlk sırada Clip Drop uygulaması var. Clip Drop uygulamasını çok önceden Twitter üzerinden beta aşamasındayken görmüştüm ve artık uygulamanın tam sürümü piyasaya çıkmış. Yaptığı şey ise uygulamayı kullanırken bir objenin fotoğrafını çektiğinizde objeyi mekandan çok hızlı bir şekilde ayırıyor. Ve bu görseli bilgisayarınıza da çok hızlı bir şekilde gönderebiliyor. Sonuçları ise çok başarılı. Tabi bu işlemi yapmak için kullandığınız bilgisayarda da bu programı kullanmanız gerekiyor. Ve bilgisayara kurduğunuz program da aynı telefondaki bulunan uygulama gibi yapabildiğiniz her şeyi yapabiliyor. Yani herhangi bir görselden ekran görüntüsü alır gibi seçim yaptığınızda görüntüsünü aldığınız obje ya da kişiyi arka plandan kopartıp maskeleyebiliyor. Tabi bu işlemler ne yazık ki ücretsiz sürümünde 10 kere yapmanıza izin veriyor. Ancak bu özellik haricinde bir de kelime algılama özelliği de var. Örneğin telefonun kamerası ile bir kitabın sayfasının fotoğrafını çektiğinizde uygulama direkt fotoğrafı metine çeviriyor ve bu metni de hızlıca bilgisayara gönderebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu özelliği bilgisayarda da kullanabiliyorsunuz ve bu özellik ise ücretsiz sürümünde sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ancak obje maskeleme özelliğini sınırsız isterseniz aylık 70 TL gibi bir parayı gözden çıkartmanız gerekiyor. Ama en azından 3 günlük ücretsiz deneme süresi de var. Yani belki bu süre içerisinde yapmak istediklerinizi halledebilirsiniz. Uygulamanın Türkçe dil seçeneği yok ama hem Android hem de iOS cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bilgisayar programı da hem Windows hem de macOS'u destekliyor. İkinci sırada superate. Bu uygulaması şimdilik sadece iOS'ta bulunuyor. O yüzden Android kullanıcıları bir sonraki uygulamaya geçebilirler. Superate uygulaması sayesinde animasyonlu veya farklı tasarımlarda Instagram hikayeleri, Twitter, Facebook iletisi, YouTube thumbnail'i ve daha fazlasını oluşturabileceğiniz bir uygulama. Uygulama içerisinde önceden hazırlanmış birçok şablon bulunuyor. Bunlardan beğendiğiniz bir tanesini seçip görselleri, yazısı, rengi, müziği gibi daha birçok özelliğini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Çok kısa bir süre içerisinde paylaşmak istediğiniz bir şeyi görsel olarak çok daha çekici bir hale getirebiliyor. Ancak uygulama içerisinde çok ince detay ayar yapamıyorsunuz. Örneğin yazı fontunu istediğiniz gibi değiştirmek yerine mevcut olan şablonlardan değiştirebiliyorsunuz. Ya da koyduğunuz medyayı tam kafanıza göre boyutlandırmak istediğinizde bunu da yapamıyorsunuz. Bir takım eksiklikleri olsa da bence gayet başarılı bir uygulama olmuş. Aslında bu bir nevi daha önce kanalda da tanıtmış olduğum Canva uygulamasının daha böyle optimize ve küçük bir hali gibi düşünebilirsiniz. Uygulamanın ücretsiz sürümü ile birçok şey yapabiliyorsunuz. Yaptığınız tasarımları dışarı aktarmak istediğinizde ise 1080p yapabiliyorsunuz. Ancak 4K dışa aktarım ve tüm şablonları kullanmak isterseniz aylık olarak 33.99 TL gibi bir abonelik yapmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi bence ücretsiz sürümü de gayet yeterli olacaktır. Bu uygulamada Türkçe dil desteklemiyor.
Üçüncü sıradaki uygulama benzinlitre. Bu uygulamada arabası olanlar için güzel bir uygulama. İçerisinden kolayca sizin olduğunuz bölgeye yakın olan benzincileri ve güncel benzin fiyatlarını görebiliyorsunuz. Hatta dinlenme tesislerini de görebiliyorsunuz. Benzin istasyonlarının özellikleri ve alacağınız yakıt türünü seçerek de benzin istasyonunu listeleyebiliyorsunuz. Listede çıkan benzin istasyonlarını satılan yakıtın fiyatına göre sıralayabilir ya da yakınlığa göre de sıralayabiliyorsunuz. Benzin istasyonları hakkında başka kullanıcıların ve yorumlarını da okuyabilir, siz de yorum yapabilirsiniz. Ya da seçeceğiniz bir benzinciye de rota oluşturabilir ve navigasyon ile benzinciye ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde dinlenme tesislerinde özelliklerine göre aratabilir ve gitmek istediğinizde de rota çizebilirsiniz. Genel olarak sık yolculuk yapanlar için güzel düşünülmüş bir uygulama olmuş. Bu uygulamayı da hem Android hem de iOS cihazlarınıza ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Dördüncü uygulama instasquare. Bu uygulamada şimdilik sadece Android cihazlarda bulunuyor. iOS kullanıcıları bir sonraki uygulamaya geçebilir. Instasquare'de fotoğraflarınızda çok başarılı efektler yapabileceğiniz ve hatta çok başarılı bir şekilde maskeleme yapabileceğiniz bir uygulama. Spiral özelliğiyle seçeceğiniz bir fotoğrafı uygulama otomatik olarak maskeliyor ve maskelediği kişinin etrafına birbirinden farklı efektler oluşturup ayarlayabiliyorsunuz. Hatta arka planı bile değiştirebiliyorsunuz. Ek olarak hareket ve bulanıklık efektleri de mevcut. Drip efekti ile de yine uygulama fotoğrafta olan kişiyi ya da objeyi maskeliyor ve bu fotoğrafın üzerine de akan damlalar gibi bir görsel ile maskelemeyi daha artistik bir hale getiriyorsunuz. Yine ek olarak arka planı değiştirebilir, renk değiştirebilir ya da çıkartma da ekleyebilirsiniz. Bunlar dışında fotoğrafları detaylı olarak düzenleyebilir ya da birden çok fotoğrafı seçerek istediğiniz şekilde ayarlayabileceğiniz kolajlar da oluşturabiliyorsunuz. Ve bunlara da ek olarak birkaç tane daha farklı özelliğini de kullanabilirsiniz. Açıkçası uygulama gerçekten çok başarılı. Tek sıkıntısı ücretsiz versiyonda çok fazla reklam olması. Yani neredeyse en ufak bir değişiklikte yeni bir reklamla karşılaşıyorsunuz. Ancak buna sabrınız varsa bu uygulamadan çok başarılı sonuçlar alabilirsiniz. Beşinci uygulama lifelapse. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız zamanında böyle bir hikaye paylaşmıştım ve birçoğunuz da bu videoyu nasıl yaptım merak etmişti. İşte bu videoda bu sorunun cevabını alacaksınız. Lifelapse ile kolaylıkla stop motion videolar çekebiliyorsunuz. Göstermiş olduğum videoyu normalde telefonun kendi kamerasıyla çekip ve kendiniz birleştirmek isteseniz yani tahminimce böyle bir 2 saat 3 saatinizi falan harcamak zorunda kalırsınız. Ama bu uygulama ile o videoyu ben hem çekimi hem de ayarlamaları da dahil olacak şekilde yani yanılmıyorsam 15, hadi taş çatlasın 20 dakikada falan yapmışımdır. İşte bu uygulama ile gerçekten çok kolay bir şekilde bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Uygulama ile stop motion video çekmeye başladığınızda fotoğrafları çekerken kameranın fokusu, beyaz dengesi ve parlaklığını kilitleyebilir ve ayarlayabilirsiniz. Bir kareyi çektikten sonra çektiğiniz karenin opaklığı düşük olarak kamerada görebiliyorsunuz. Bu sayede bir sonraki çekeceğiniz kareyi de rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Çekimle işiniz bittiyse ya da arada girip bir ilerlemeyi kontrol etmek için de edit kısmı var. Burada hem çektiğiniz karelere ayar yapabiliyorsunuz hem de videonun genelinin boyutlandırılması, hızı ve filtrelerini ayarlayabiliyorsunuz.
Ama eğer videoyu ses efekti, müzik eklemek veya videonun renkleriyle oynamak gibi daha ek birkaç özellik için Pro versiyonunu almanız gerekiyor. Ancak ücretsiz haliyle de gayet eğlenceli videolar çıkartabiliyorsunuz. Uygulamanın Türkçe dil seçeneği yok ama hem Android hem de iOS cihazlarınızda ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Altıncı uygulama taptap. Bu uygulamada şimdilik sadece Android'de bulunuyor. iOS kullanıcıları bir sonraki uygulamaya geçebilirler. Biliyorsunuz ki iPhone'lara iOS 14 ile telefonun arkasına dokunma hareketi yaptığınızda sizin ayarladığınız bir şeyi çalıştırma özelliği gelmişti. Haliyle bu durumda Android kullanıcıların dikkatini çekmişti. taptap uygulaması da işte bu özelliği Android cihazlarınıza getiriyor. Uygulama sayesinde telefonun arka tarafına iki kere tıklattığınızda çalışmasını istediğiniz herhangi bir uygulama ya da bir özelliğin çalışmasını ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde 3 tıklama ile başka bir şey çalıştırma özelliği de var. Bu uygulamanın bir güzel yanı da bu hareketlerin çalışıp çalışmayacağı koşulları da kendiniz belirtebiliyorsunuz. Yani atıyorum bir telefon görüşmesi yaparken bu özelliklerin çalışmaması şekilde ayarlayabilirsiniz. İçerisinde daha ince detaylandırabileceğiniz birçok özellik de mevcut. Uygulamanın tamamında olmasa da bazı menülerde Türkçe dil seçeneği bulunuyor. Bu uygulama xda geliştiricisi üyelerinden biri tarafından yapılmış. Bundan dolayı şu an için Google Play Store üzerinden indiremiyorsunuz. Bunun için xda sitesinde APK indirip telefonunuza kurmanız gerekiyor. Bu uygulamanın da indirme linkini yine videonun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu arada bu özellik bütün Android cihazlarda çalışıyor mu bundan emin değilim. Ama benim test ettiğim Note 10 Plus ve Note 20 Ultra cihazlarında sorunsuz bir şekilde çalıştı. Yani her cihazda çalışır mı ondan dolayı bilmiyorum. O yüzden kendiniz indirip telefonunuzda denemeniz gerekiyor. 7. uygulama everbloom. Evet, bu sefer de Android kullanıcılarını bir sonraki uygulamaya doğru yolcu ediyoruz. Everbloom'da Instagram hikayeleri için sizin paylaşmak istediğiniz videolardan otomatik olarak bir kurgu yapıyor. Bu kurgu tarzını ve uzunluğunu da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Hatta uyguladığı efektlere ve filtrelere kadar ayar yapabiliyorsunuz. Ek olarak uygulama içerisinde seçtiğiniz tarza uygun olabilecek müziği de seçip kullanabiliyorsunuz. Sonrasında direkt Instagram'a veya Snapchat'e paylaşabilir ya da telefonunuza indirebilirsiniz. Uygulama ücretsiz sürümünde sınırlı sayıda tarz kullanabiliyorsunuz ve dışarı aktardığınızda videolarda uygulamanın logosunu görüyorsunuz. Ancak bu haliyle de sosyal medyada çok hızlı ve güzel bir şekilde kurgulanmış videolar paylaşabilirsiniz. Uygulamanın Türkçe dil desteği yok ve iPhone'larınızı ücretsiz olarak indirebilirsiniz. 8. uygulama instamocks. Bu uygulamada şimdilik sadece Android'de bulunuyor. iOS kullanıcıları bu uygulamayı geçebilirler. instamocks ile uygulama geliştiricileri ve içerik oluşturucuları telefondaki ekran görüntülerini gerçek telefon modelleri çerçevesi içerisinde gösterebiliyor ve birden fazla ekran görüntüsü ayarlayabiliyor. En başta oluşturacağınız görüntüleri ne boyutta seçebileceğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra kullanacağınız ekran görüntülerini seçiyorsunuz. Devamında ise artık bu görüntülerin hangi telefon çerçevesinde görüneceğini ayarlayabiliyor Ve o görüntünün de sayfada ne şekilde duracağını rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Arka plana farklı resim ya da renkte ayarlayabiliyorsunuz. Ve yazı da yazabiliyorsunuz. Hatta telefon görüntüsü üzerine ekran parlaması ve telefona gölge atmak gibi efektler de koyabiliyorsunuz. Hızlı mockup yapmak adına gerçekten güzel bir uygulama olmuş. Uygulamanın Türkçe dil desteği yok ama uygulama tamamen ücretsiz ve gördüğüm kadarıyla şimdilik uygulama içerisinde de reklam da görmüyorsunuz. İçerik oluşturucuları ve uygulama geliştiricileri için bence gayet başarılı bir uygulama olmuş. Evet, bu bölüm sizlere tavsiye etmek istediğim uygulamalar bunlardı. Yine sizlerin tavsiye etmek istediğiniz uygulamalar varsa bunları yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınız ile paylaşırsanız da çok sevinirim. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.